Ki hatırlatmak istiyorum. Sen benim çalışanım değilsin. O yüzden kibarlığımdan buraya geldim seninle.
Kibarlığından. Çok teşekkür ederim ya. Kibarlığın tarifini yeniden yazdım.
Daha nasıl seveceğim?
Birini hayatından istiyorsan
Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
ona işler teklif etmek yerine çok basit bir şey yapabilirsin.
Sanma adını anacağım,
Ne?
Gitme dersin Serkan.
bir yol kalmadı varacağım.
Yani gitmek isteyen birine gitme demek bana göre değil.
Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra.
O da böyle gider işte.
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım.
Benim adım Eda. Sevmiyorsan elveda.
Kendine güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı, dile gelsin, sözünden dönen namert çıksın, biz de böyle bundan sonra.